Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir tarifle geldim. Köfteli patates yapacağız fırında. beş yüz gram kıymam var, bir tane yumurtam var, bir tane rendelenmiş soğanım var. Bir bardak da kendim evde fırında kuruttuğum ekmek içi var arkadaşlar. Bayat ekmekleri fırına verip kurutuyorum. E, blenderden geçirip o hale getiriyorum. Galeta unu almıyorum arkadaşlar. Burada da domatesim var. Burada pul biberi, karabiber, kekik, kimyon, tuz var arkadaşlar. Burada da patateslerim var. Soydum, güzel hazırladım. Doğrayacağım. Burada sos yaptım. Sosun içine de sıvı yağ koydum. Salça, tuz, kekik, pul biberi var arkadaşlar. Başka bir de su var içinde bir çay bardağı kadar. Daha da bir şey yok. Şimdi köftemizin hamurunu yoğuralım. Bunu biraz dinlenmeye bırakacağız arkadaşlar. Soğanımı aldım. Bütün baharatlarımı da alıyorum. Yumurtamı da alıyorum arkadaşlar. Ekmek içimi de döktüm. Bayat ekmekleriniz varsa arkadaşlar hiç zayi etmeyin. Fırına verin, kızartın. Güzel bir tülbentin içine koyabilirsiniz. Ya da yani şeyiniz yoksa e, blenderiniz falan, çırpıcınız. Blender, çırpıcı demişim, blender, doğrayıcı. Yoksa öyle bir ağırlıklarında dövüp o hale getirebilirsiniz. Ben öyle yaptım. E, doğru şeyden geçirdim ben, blender'den. O da çok güzel oluyor. İnan galeta unu almaya hiç gerek yok. Hem et, bayat ekmekleriniz doğru değerlenmiş oluyor. Hem de bilmiyorum yani daha rahat. Elinizin altında her zaman bulunur. Evinize kalan ekmeğiniz varsa, şu anda zaten Ramazan, bayat ekmek illaki oluyor. Hemen öyle doğrayın ufak ufak, verin fırına. Kızartın az bir şey. Güzel ezin, dövün güzelce. Koyun güzel kavanozlara, kenara atın. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, <clears throat> beğeni yaparsanız çok mutlu olurum. Herkesin de verdiği desteğe teşekkür ediyorum. Allah razı olsun kanalıma da gelenlerde, bu ara çok kimse de gelmese bile olsun, gelenlerden de Allah razı olsun. Biz yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Dönüş yok. Bunu da güzel biraz yoğuralım. Bu çok yağsız bir kıyma değil arkadaşlar. <clears throat> Orta yağlı bir kıyma. Yağlı olursa köfteniz daha güzel, yumuşak olur. Kurumaz.
Ben bunu yapacağım şimdi, hazırlayacağım. Tepsiye de hazırlayacağım. Ee, pişirmesini e, göstermeyeceğim. Ee, iki yüz derecede otuz beş kırk dakikada pişireceğim arkadaşlar. Çünkü ben bunu erken yapıyorum. Daha sonra pişireceğim arkadaşlar. Bazı işlerim var. Erken yapmak zorundayım yemeğimi. <clears throat> Sesim gidiyor arkadaşlar. Nasıl çok susadım. Bugün hastaneye gittim. O yüzden çok susadım bugün. Patateslerimi de doğradım arkadaşlar. Bu şekilde doğradım. Yarım ay şeklinde. Biraz kalın doğradım. Yarım ay şeklinde kestim. Çünkü borcamma e, yuvarlak koysam borcamma büyük geliyor. Bu şekilde yaptım. Köftelerimi yapmaya başladım. Bu şekilde yapıyorum. Böyle bir patates bir köfte şeklinde borcamma diziyorum arkadaşlar. Bu şekilde dizeceğiz. Arkadaşlar lütfen bu ara videolar çok az izleniyor arkadaşlar. Hiç beğeni, yorum da yapmıyorsunuz. Lütfen desteğinizi esirgemeyin. Ee, destek verirseniz sevinirim. Yani size bir zararı yok yani. Bunu demekten de artık ne bileyim bir tuhaf hissediyorum. Devamlı aynı şeyi söylüyormuşum gibi. Yani size bir zararı yok. Ee, yorum yapmanın, beğeni yapmanın, abone olmanın. O yüzden abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Böyle bir köfte bir patates dizeceğim. <clears throat> Arkadaşlar tepsimi değiştirdim, borcamımı. Çünkü ona çok geldi. Gel ki buna da çok geliyor ama yapacak bir şey yok. Böyle ortasına domates koydum. Köftelerimi yuvarlak yaptım şimdi. Bu şekil koyuyorum. Yine domates koyacağım buraya. Domatesin önüne tekrar köfte. Köftenin önüne tekrar patates koyacağım. Bu şekil. Güzel oldu. Ama bereketli bir yemek oldu arkadaşlar. Tekrar domates koyacağım.
Tekrar köfte, patates. Bu şekil bitiriyorum. Yemeğim hazır. Şimdi de sosunu koyuyorum. Bir karıştırıyoruz. Tuz atmıştım içine az bir şey. Bunu da üzerine dökeceğim. Evet, hepsinin üzerine gelecek şekilde. Üzerine de ıslak yağlı kağıt koyacağım arkadaşlar. Fırına vereceğim. Ben kırk derece şey kırk dakika dedim ama tabii ki sizin fırınlarınız, herkes kendi fırınını bilir. E, fırınınıza göre kontrollü pişirirsiniz. Bu şekilde. Ben şimdi pişirmeyeceğim. Bırakacağım böyle. Çünkü daha erken. Ben yemeklerimi biraz erken yapıyorum arkadaşlar. Bilmiyorum, böyle bir alışkanlık var bende. Bazen de işim oluyor. Bugün işim var. Yemeklerimi yapıp bırakıyorum. Sonra işimi bitirip gelince hemen fırına atıyorum. Hazır. Sadece pişmesini bekliyoruz. Bu şekilde. Üzerine de ıslak kağıt koyacağım. Yağlı kağıt. Fırına göndereceğim arkadaşlar. Videomu burada sonlandırmak istiyorum. Kanalıma abone olursanız, beğeni yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Lütfen destek vermeden geçmeyin. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok seviyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Lütfen kanalıma abone olursanız sevinirim. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar. İnanın o kadar susadım ki ne konuştuğumu bile bilmiyorum. Lütfen kusuruma bakmayın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Herkese hayırlı iftarlar olsun. Hadi Allah'a ısmarladık.